Bu videoda sizlere EZ-CAM ile katı model üzerinden hızlı ve güvenilir bir şekilde programlama yapıp G kodu oluşturulma gösterilecektir. Parçamızı işlemeye başlamadan önce çubuk patikası yardımıyla stok bilgilerini giriyoruz. Kurulumla beraber varsayılan olarak yüklenen şablonlardan takım seçebileceğimiz gibi bu şablonları istediğimiz gibi kişiselleştirebiliyoruz. Her işlem tipine özgü takımlar liste halinde sıralanır. Bu listeden kullanacağımız takımı seçtiğimizde bizi takım bilgisi ve işlem bilgisi sayfası ön izleme olarak karşılar. Daha sonra tamam butonunu tıklayıp takımı seçiyor ve oluşan takım yolunu görmek için takım yolu hesaplayı tıklıyoruz. Bu parçada işlenecek sınır aralığına müdahale etmeden bütün kesme sınırlarını EZ-CAM kendisi otomatik olarak bulup takım yolu oluşturuyor. İstediğimiz belirli bir aralığı işlemek için ise işlem bilgisi sayfasındaki kesme sınırı bölümünden sağ sol sınır tanımlamamız yeterli olacaktır. Yapmış olduğumuz programın sonunda G kodu çıktısı alabilir ve yapmış olduğumuz işlemlerin katı model üzerinde simülasyonunu görebiliriz.